Selamlar, Coin Plus'a hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan blockchain, N F T ve Metaverse odaklı teknolojilerle ilgili ne gibi gelişmeler yaşanıyor bu hafta? Analist Berke Oktay'la konuşacağız. Berke, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. En son seninle iki bin yirmi bir yılının Aralık ayında görüşmüştük.
Evet.
Üzerinden iki ay geçti. Bıraktığım gibi misin? Nasılsın? Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda. Piyasa e, problemli olsa da e, daha doğru pozisyon alanlar için e, çok büyük bir sıkıntı yok. Bitcoin de aslında iyi seviyelere geldi alım bazlı. O yüzden biraz mutluyum diyebilirim.
Sen aslında evet bu kripto paraların düşüşüyle ilgili olarak alım fırsatı açısından pozitif bakmıştın.
Evet, bunu konuşmuştuk.
Hala o bakışın devam ediyor mu?
Şöyle Bitcoin bazında tabii ki böyle düşünüyorum. İleride hangi altcoin'lerin yaşayacağını şu anda net e, konumlandıramadığımız için Bitcoin, Ethereum özelinde tabii ki bu düşüşleri bir alım fırsatı olarak görebiliriz ama her altcoin için aynı şeyi söyleyemeyeceğim.
Hı hı. Söyleyemeyeceksin.
Evet.
Peki biz böyle hemen <laughs> girdik zaten olaya. Şöyle bir genel değerlendirme yapacağız. Tabii ki hem kripto paraları hem de diğer varlıkları etkileyen dünyadan birçok gelişmeyi takip ediyoruz. Şu anda da maalesef Doğu Avrupa karışmış durumda. Çok büyük bir kriz var. Rusya Ukrayna'ya saldırdı. Bu gelişmeler ışığında biz tabii ki bizim ana başlığımız, konuşacağımız konu buradaki krizin kriptolara, kripto paralara nasıl yansıyacağı olduğu için geçen e, daha bu ilk sıcak temas gerçekleştirildiğinde Donetsk ve Luhansk tanındığında Putin o imzayı atarken e, şöyle bir baktım acaba haber kanalları ne gibi haberler yapıyor diye. Bir baktım Ahmet Hakan bir anketçi, <laughs> bir ressam toplamışlar, bu olayı konuşuyorlar. Yani biz de burada tabii ki alanımız dışında buradaki savaşla ilgili yorumları değil de yani oturup piyasaya olan etkisini konuşacağız.
Hı hı. Piyasaya olan etkisi. Tabii.
O yüzden ne olacak? Bu iki bin yirmi ikinin zaten sert geçeceği şu anda belli. Kripto para dünyası da tabii ki bundan etkileniyor. Bu gelişmeler ışığında Bitcoin neler yaşayacak?
Öncelikle e, bu tarz problemli dönemlerde, küresel özellikle bu sıkıntıların büyüdüğü dönemlerde iki bin yirmide hatta daha öncesinde biz sürekli kriptonun e, bu tarz olaylara negatif e, tepki verdiğini gördük. Bitcoin'in ve özellikle altcoin'lerin sürekli e, böyle ortamlarda düştüğünü ve altının yükseldiğini gördük. Hatta şu anda tekrar altın e, ciddi bir çıkış yaptı. iki binlere doğru yol aldı. E, burada şunu belirtmek lazım.
Daha güvenli limanlara gidiyor çünkü vatandaş.
Evet. Aslında bu bir e, algı da olabilir. Şöyle düşünelim. Bir süredir, bir buçuk senedir altının biz e, yatay hareket ettiğini görüyoruz. E, dolar bazlı. Tabii ki Türk lirası bazında çok ciddi e, değer kazandı ama bu doların yükselişi sebebiyleydi. Şu anda altın tekrar bir pozitife evriliş e, dolar bazında. E, bunu görüyoruz. Kriptonun da özellikle bir süre sonra Bitcoin ve Ethereum'da buna dahil olmasını bekleyebiliriz. Şu anda yaşanan düşüşün ben çok büyük bir e, sorun teşkil ettiğini düşünmüyorum. Aralık ayında e, tekrar bir program çekmiştik. Orada şundan bahsetmiştik. otuz binli seviyeler. Biz aslında hala bu seviyelerdeyiz.
E, çok büyük problemler oldu. Enflasyon oldu.
Altına düşmesini bekliyor musun? otuz binin altına düşmesini bekliyor musun?
Ben altının bu noktadan sonra e, çok düşmesini beklemem.
Bitcoin'in otuz binin altına düşmesini.
Ha, Bitcoin'in e, olabilir.
Hı hı. Ya çünkü iki bin yirmi iki için hep bir yüz bin konuşuluyordu.
Evet.
yüz bin dolar.
Evet.
Aslında bu soruyu sana iki ay önce sormuştum.
Sor.
Şimdi revize ediyorum.
Şuna hı hı.
otuz binin altına düşmesi gibi bir kaygın var mı?
Şöyle bir noktaya değinebiliriz. Yani ben özellikle bir, bir buçuk ay içinde Bitcoin'in yirmi beş yirmi sekiz bin doların üstünde kaldığını görürsem bahsettiğiniz yüz bin doların üstüne çıkabileceğini hala düşünüyorum. E, zamanında tekrar düşüş olabilir, daha aşağılara gelebilir ama e, bu iki bin yirmi ikide özellikle ikinci yarısında bir rally yapmasına engel değil gibi konuşmuştuk. E, şöyle söyleyeyim, bir ay, bir buçuk ay Bitcoin dayanabilirse bu söylediğiniz seviyeler, yani yirmi beş bin yirmi sekiz bine bir fitil gelmesinde problem yok. E, haftalıkta özellikle o bölgelerin üstünde bir kalıcılık sağlarsa, ki şu anda o desteğe yakınız ama biraz mesafe var. E, ben altınla birlikte Bitcoin'in tekrar bir çıkış yakalayacağını düşünüyorum.
Düşünüyorsun. Peki piyasanın pozitife evrilmesini konuşmamız için nereyi görmemiz gerekiyor?
Evet. E, iki teknik seviye verelim. kırk iki bin ve kırk altı binin geçilmesi lazım. Ama şöyle bir durum var. Biz altında bir buçuk senelik bir akümülasyon sürecini konuştuk. Yani bir yatay hareketi. Bitcoin'de de bu oluyor. Yani bir süredir biz yatay gidiyoruz. altmış bin otuz bin bandındayız. Bir süre sonra ben bunun da yukarı kırılmasını beklerim açıkçası. Bu band, bu bandın.
İki, iki ay önceyi de hatırlatayım sana.
Evet.
Hani bu olumlu pozitife evrildiğini görmemiz için elli üç binleri görmemiz gerekiyordu demiştin.
Hı hı. O zaman evet.
Şimdi revize geldi.
Evet.
Hiç olmazsa bir kırk iki bin, kırk altı bin buraları görmemiz gerekiyor pozitif olduğunu görmemiz için.
Ti- evet. Trend biraz daha farklı bir yere evrildi.
Hmm. Peki sen ne yaptın elindekileri? <laughs> Şimdi masada e, Rusya var, Ukrayna var, Putin var, A B D var, Fed var.
Hı hı.
Bunları göz önünde bulundurduğunda şu andaki gidişatta masada kaldın mı, masadan kalktın mı?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu dönemin aslında geleceği belliydi. Özellikle enflasyon sürecini konuşmuştuk. Ee, bu süreç ve regülasyonlar sebebiyle ben iki üç ay önce açıkçası altcoin'lerle vedalaştım. Bitcoin ve dolar tutuyorum şu anda. Ee, o yüzden Bitcoin'in de otuz bin doların hala çok üstünde oluşu sebebiyle e, bir kaybım yok. E, hatta altcoin'lerin çok düşmesi sebebiyle biraz yaradı diyebilirim. E, bu sürecin geleceği belliydi ama ben bir süre sonra yatırımcıların bu olaya fazla tepki vermemesi gerektiğini düşünüyorum. E, trend bir yerde dönecektir. E, altının özellikle karşılayamadığı bazı problemler var. E, burada likidite olabilir e, ya da daha farklı sebepler olabilir. Bitcoin mesela, örneğin kripto paralar e, bir tuşla e, gönderebiliyorsunuz dünyanın bir ucuna. Artık gelişen bu dijital dünyada bence altından daha fazla rol çalacaktır Bitcoin.
Peki bu dönemin geleceğini, bu sürecin geleceği belliydi gibi bir söylem.
Evet.
Peki neyi takip ettin sen mesela? Bitcoin'in bir sonraki hedefini biz tahmin edebilmemiz için neyi takip etmemiz gerekiyor?
Hı hı.
Sen neyi gözlemliyorsun? Mesela hangi varlık Bitcoin göstergesi durumunda?
Hı hı.
A B D on yıllık tahvilleri midir?
Aslında şöyle söyleyebilirim. Öncelikle altının ciddi bir rally yaptığı ortamda ciddi bir rally yapacak altın. Ardından Bitcoin'e genellikle daha fazla para akıyor. Burada aslında altına bir şekilde geçiş yapıldığı söyleniyor ve aslında yatırımcılar terste bırakılıyor. Şu anda bir şekilde ben sadece Bitcoin fiyatına bakılması gerektiğini düşünüyorum. Fiyat eylemine bakmamız lazım. Yani birçok gelişme oluyor. N F T piyasalarında ya da Metaverse'lerde ya da Bitcoin'de birçok gelişme oluyor ama biz piyasa yapıcının bunu nasıl fiyatladığına bakmamız lazım. Kritik trendler kırıldı mı? Kritik bölgeler kırıldı mı? Bu kırıldıktan sonra bizim için e, komplo teorisi üretmeye gerek yok. Yani bizi silkeliyorlar ya da işte elimizden almaya çalışıyorlar e, malları vesaire gibi böyle amiyane tabirlerde bulunuyorlar. Buna hiç gerek yok. Fiyatı takip etmek lazım. E, bu yüzden ben de teknik analiz araçlarını kullanıyorum.
Tam bir yanıt alamadım. Fed'e geçeceğim de bu Rusya'nın Ukrayna arasındaki gerilimle ilgili olarak nasıl yorumluyorsun?
Evet. Hı hı. Ya öncelikle e,
Yani ne düşündün? Allah dedin, şimdi mi bu zamanda olur mu dedin mi? Yani nasıl bakıyorsun? Bakış açın ne?
Bitcoin elli üç bin doları kırdıktan sonra benim aklıma ilk şu gelmişti. Aşağı doğru kırdıktan sonra belli ki piyasada büyük bir şey olacak. Bu enflasyon sebebiyle mi bilmiyorum. E, teknik analiz bize sebepleri söylemez ya da bir gerginlik mi olacak bunu da bilemeyiz ama enflasyon ve regülasyon vardı. E, bunun üstüne aslında bu savaş, söylediğiniz savaş eklendi. E, çok enteresan bir süreçte gelmedi. Yani söylediğim gibi fiyat eğilimi bir süre sonra güçsüzlüğe evrildikten sonra hangi olayın buna sebep olduğunun hiçbir önemi yok aslında. E, biz burada sadece e, seviyeleri takip etmemiz lazım. O yüzden e, açıkçası ben Rusya-Ukrayna olayına da e, ekstra bir tepki verdiğimi söyleyemem.
Hmm. Peki Fed diyelim, öyle ki önümüzdeki ayda kritik öneme sahip.
Hı hı. Evet.
Fed'in faiz artıracağını biliyoruz. Peki bu noktada bu toplantının yansımaları ne olur?
Öncelikle bu savaş sonrasında, yani Rusya-Ukrayna gerilimi sonrasında bazı e, söylentiler çıktı. Yani Fed bunu erteleyebilir gibi.
Hı.
E, bu noktada özellikle iki bin yirmi iki yılı içinde en az üç faiz arttırımı bekleniyor. Ama Mart ayında mı gelir artık, ne zaman gelir? Bu biraz e, Arap saçına dönmüş durumda. E, ben açıkçası bir yirmi beş baz puan e, yükseltmesini beklerim. Ama biz bunu zaten iki üç aydır e, söylentilerle vesaire fiyatladık. E, çok büyük bir etki etmesini beklemem. Ama e, özellikle süreç olarak şu bir ay, bir buçuk ay atlatırsak, ben de söylediğim gibi yani biz kritik bölgeyi bu bir ayda, bir buçuk ayda geçirebilirsek, şu anda Rusya-Ukrayna gerilimi de var. Ondan sonra ben e, kötü haberlerin fiyatlandığını düşüneceğim ve e, yeni bir boğa trendinin başlamasını beklerim.
Şimdi gelelim altcoin'lere. Demiştin ki doğru zamanlarda altcoin almak altın değerinde.
Evet.
Doğru zaman ne zaman?
Doğru zaman aslında Bitcoin'in yeni bir zirve yaptığı zaman diyebilirim. Trendin pozitife döndüğünde.
Yani altcoin'ler majörlerden etkileniyorlar.
Evet. Evet, Bitcoin Ethereum'dan etkileniyor diyebiliriz. Şöyle düşünelim. Altcoin Market Cap endeksi vardır. E, tüm altcoin piyasasının e, aslında toplam değerini verir bize. Burada bu endeksin pozitif evrildiğini görmeden çok ciddi alımlar yapmaya gerek yok. Çünkü binlerce altcoin var. Bu noktada bizim de e, en önde gidecekleri tahmin etmemize gerek yok. E, burada iki üç tane altcoin'le biz çok ciddi karlar elde edebiliriz. O yüzden trendin özellikle altcoin market cap'te bu endekse bir şekilde boğaya döndüğünü gördükten sonra hamle yapmak yeterli olacaktır. Şöyle bir yorum da yapayım. Mesela kripto para piyasasında çok volatil olduğu için, yani çok oynak olduğu için e, dibi göreceğiz sürekli, ondan sonra ciddi bir yükseliş gelecek korkusu var. Yani yükselişi kaçıracağız korkusu var.
Hı.
Buna kapılmamak lazım. Yani özellikle Bitcoin ve Ethereum'u iyi seviyede aldıysanız yola orada devam etmek bir süre daha mantıklı. E, bazı şeyler oturduktan sonra hareket etmek lazım.
Peki e, Metaverse dedik. Hem N F T hem Metaverse. Önce N F T'lere bakalım son zamanların gözdesine. E, öyle ki N F T'lerin şu anda kırk bir milyar dolarlık bir piyasa değerine ulaştığını biliyoruz. E, peki hızla büyüyen bu pazarda beklentilerin neler? Nereye doğru gidiyor?
N F T'de aslında e, çok uzun bir konu ama şöyle özetleyebiliriz. E, aslında N F T'de bizim bakmamız gereken dijital bir sertifika, yani sahipliği ve nadirliği gösteren bir sertifika.
Hı hı.
Bunu birçok sektöre odaklayabiliriz. Yani sigorta poliçesi çıktı bu arada yakında e, ve aynı zamanda dünyada da birçok gelişme oluyor. Bu gayrimenkule devrilebilir. Yani siz bir şekilde sahipliğini güvenli bir şekilde kanıtlayabileceğiniz bir sistemde birçok sektörün buraya aktığını görebiliriz biz. Bu noktada aslında kırk bir milyar dolar da çok düşük bir e, seviye olduğunu düşünüyorum. E, gerçekten çok düşük bir seviye.
Hı.
E, açıkçası ülkelerin de gelecekte çok büyük hedefleri var. E, şirketlerin de var. E, N F T ve Metaverse özelinde. O yüzden özellikle şunu söyleyelim, yani Ethereum'un trendinin döndüğü noktada bence e, Metaverse ya da hatta işte N F T'ler e, değer kazanacaktır.
Şimdi dünyada olduğu gibi Türkiye'de de ciddi bir Metaverse'e hücum dalgası yaşanıyor.
Evet.
Şimdi Metaverse konuşalım biraz. Ben çok ilgileniyorum, çok merak ediyorum açıkçası.
Hı hı.
Çünkü Web üçle, onun gelişimiyle, onun teknolojisiyle de çok alakalı bir şey. V R gözlükler deneyimlediğim için daha çok dikkatimi çekiyor açıkçası. Biraz denemek lazım hani ilgilenmek için de.
Hı hı.
Bu kadar insan işte arsa alıyor mesela. Orada da bir hücum yaşanıyor.
Evet.
Bu kadar insan alıyorsa acaba bir bildikleri var demek doğru mu?
Kesinlikle aslında tam tersi. Yani e, kripto özelinde de bunu söyleyebilirim. Çoğu insanın hücum ettiği, özellikle bilmeyenlerin hücum ettiği dönemler aslında bir şekilde varlık transferinin gerçekleştiği dönemler. E, Bilgisizlerin aslında bilgili insanlara para aktardığı bir dönem oluyor. Burada özellikle trendin en başında bir hareket yapmaya gerek yok. E, Metaverse arazileri alıyoruz ama hangi evrende alıyoruz? Yani birçok farklı evren var.
Evet, bunu da söylemek lazım.
Evet.
Hani Metaverse deyince tek bir evren yok.
Yani tek şu anda yok.
Farklı farklı. Onlar da bir markalaşıyor açıkçası.
Hı hı.
Mesela bir tane bebek var gerçekte ama Metaverse bebekleri birçok.
Hı hı. Evet.
E, hangisinden almak lazım? Bunu da tabii ki işte o arz belli edecek. Yani insanların, toplumun nereye daha çok ilgi gösterdiğiyle alakalı olacak.
Evet.
Burada da yine bir silkelenme olacak işte.
E, tabii.
Birçok Metaverse evreni göreceğiz.
Hı hı.
E tabii bir de e, köprüler olacak mı? Metaverse bu aralarda geçişler olacak mı? Aslında çok yeni yeni de konuşmaya başladığımız için bunları da merakla takip ediyoruz ve bunların hiçbirisi olmaz diyemeyiz.
Tabii burada bu arada Metaverse'ün tam anlamıyla görevini yerine getirmesi için bahsettiğiniz gibi bir köprü kurulması lazım. Yani bu bir oyuna dönmemesi lazım. X oyununda örneğin bir kıyafet aldıysanız Y'de de kullanmanız lazım.
Hı.
E, bunu daha önce de konuştuğumuzu hatırlıyorum. Burada mesela Facebook'un kullandığı Meta'yı mı kullanacağız ya da e, açıkçası bin beş yüzüncü sıradaki bir altcoin'in evrenini mi kullanacağız? Burada daha mantıklı hamleler yapmak lazım. En azından e, portföyün yüzde beşini onunu e, bu tarz e, riskli yatırımlara ayırmak lazım diye düşünüyorum. E, Metaverse'de de bence çok yolun başındayız.
Hı hı.
Kaldı ki e, bildiğiniz gibi daha yeni aslında e, şirketlerin buraya hücum ettiğini görüyoruz.
Evet, önemli şirketler mesela Google ne yapacak?
Evet.
Kendi evrenini mi yaratacak yoksa var olan bir evrenin içerisine mi dahil olacak? Tabii bunların nerede konumlanacağı da o Metaverse evreninin değerini artıracak kesinlikle. Ee, şimdi mesela bu Metaverse ile ilgili de e, insanların ayırt edebilmeleri için mesela WhatsApp ve Telegram uygulamalarını söyleyebiliriz.
Hı hı.
İşte sen mesela Telegram kullanıyorsun, ben WhatsApp kullanıyorum.
Evet.
Ben sen orada olmadığın için sana mesaj atamam mesela.
Tabii.
Seninle iletişime geçemem. O yüzden işte Metaverse deyince tek bir evren algılanmaması gerekiyor.
Hı hı.
Mesela tıpkı iki binlerin başındaki o internet furyası vardı ya, bir sürü işte şirketler açılıyordu o zaman, internet sitesi, satış siteleri falan. Sonra bir silkelenme oldu.
Evet.
Kalan sahalar bizimdir diyenler çok büyük bir ivmeyle büyüme yaşadı. Ama e, geride olanlar da bir silkelendi, elendi.
Şu an kriptoda aynısı yaşanıyor aslında.
Kriptoda, Metaverse'de, yani bunlar aslında e, ne olacak, nasıl keşfedeceğizden öte önümüzde zaten örnekleri var.
Evet.
Bunlar daha gelişmişleri olacak açıkçası.
Hı hı.
İşin sonunda da en önemlisi hani buralara girerken e, kaybettiğinde üzülmeyeceğin kadar miktarda gireceksin ama deneyimleyeceksin.
Katılıyorum, evet.
Ben mesela arkadaşlarımla birlikte oturuyorum.
Hı hı.
E, onlar da şimdi işin içerisinde takip ettiğimi bildikleri için ben onlara anlatıyorum ama mesela kimisi ikna oluyor, kimisi de mesela ya Arsa alıyorsun da yani sonuç olarak <laughs> dokunmuyorsun, gerçekliği yok diyenler de var. Yani o kadar ince bir böyle kırılma noktasındaki bakış açısı ki o. Sen nasıl bakıyorsun? Mesela senin arsan var mı? Aldın mı? Yani böyle hani ilk başlardan hemen konumlanayım da hani öyledir ya, daha sonrasından çok değerlenir muhabbeti.
Hı hı.
İşte mana.
Evet, Mana'da aslında almayı düşündüm ama almadım. Bu zamana kadar hiçbir arsa satın almadım. Ee, özellikle Metaverse'te. Ama çok yakında almayı düşünüyorum. Yani aslında piyasanın düşmesiyle birlikte birçok yerde alım fırsatı bu şekilde e, görüyoruz. N F T'de de bu oldu. Yani e, floor price dediğimiz e, bir şekilde e, fiyatın dipteki seviyesi. E, burada aslında fiyatların çok düşük bir seviyelere geldiğini görüyoruz. Bu noktada bahsettiğiniz bütün konularda şu ön plana çıkıyor. Aslında sabırlı olmak sadece bir şeyi alıp onun değer kazanmasını beklemek değil, doğru zamanı da beklemektir. E, bizim için iki bin yirmi iki aslında doğru zaman olabilir ama bu söylediğim gibi bir, bir buçuk ay, e, daha net görmemiz lazım. Ben Mana ve özellikle Sand'da tabii ki bazı düşüncelerim var. E, bu iki projede, arsalarında, e, bir alım düşünebilirim, onu söyleyebilirim.
Hı hı. Daha çok değerlenecek yerler burası olarak.
Evet.
Çok da pahalı ya oradan da yani bir şey almaya kalksan hakikaten şu anda hani daha yeni yeni konuşmaya başlasak da bizi şu anda takip edenler daha yeni duysalar da şu an mesela girip de baksalar inanılmaz dolarlardan falan bahsediyoruz.
Evet. Evet.
Var mı eklemek istediğin N F T, blockchain teknolojisi, kripto paralar, altcoin'ler konuştuk konuştuk yorumlarını aldık. Şunu da konuşmadık dediğin bir şey var mı?
Ee, yok, teşekkür ederim. Yatırımcılara aslında iki bin yirmi ikiden as tek, e, ümidini kesmemelerini söyleyebilirim. E, bence bir, bir ayı atlatırsak, e, daha iyi şeyler olabilir.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Balon olduğunu düşünüyor musun bu kadar teknolojinin?
Hayır, ya ben a-, açıkçası çok daha düşük seviyelerde olduğumuzu düşünüyorum.
Hani tamamen böyle yok olacağını, tamamen işte bu böyle bir dönemde oldu bitti, bir işte şalter kapandı ve hiçbir şekilde ne blockchain ne kripto para ne N F T ne metaverse hiçbir şey konuşmuyoruz.
Kripto paraların tamamından mı bahsediyorsunuz?
Her şeyden bahsediyorum.
Balon olduğunu düşünmüyorum ben.
Peki teşekkürler Berke.
Ben teşekkür ederim.
Bir iki ay sonra tekrardan oturur konuşuruz.
<laughs> Tamam.
Ben sana bu dediklerini hatırlatırım.
Tamam.
Evet efendim, böylelikle Coin Plus'ta bir bölümün daha sonuna geldik. Metaverse, N F T, kripto paralar. Hem bizi öğrenmeye hem de sizleri bilgilendirmeye devam ediyoruz. Bizi CoinPara YouTube kanalından takip etmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.